Basın toplantısı da olsa taçlandırmak istiyoruz.
Az.
Çünkü bizim için kıymetli, aslında Türkiye için çok kıymetli bir adım bu. O yüzden de tekrar çok teşekkürler geldiğiniz için.
Rica ederiz. Sağ olun.
Bugün aramızda Mainline firmasından Yönetim Kurulu Başkanı Sun Hui. I'm sorry for my pronunciation, I'm not used to it.
拜拜。
<laughs> And Wei Zonghi, CEO?
你为什么是？
Yes. <laughs> And Liu Shan, yeah, we have been in contact. Ürün direktörü kendisi de. Onlar bugün aramızdalar. Mehmet Bey'i zaten biliyorsunuz.
Evet.
Mehmet Keyvan CEO'muz, Keyvan Havacılık. Ve bugün küçük bir imza töreniyle sizlerin de şahitliğinde gerçekleştirmek istiyoruz.
For joining this ceremony. Long visit, long flight from Shanghai to Istanbul, and this is very valuable for us to host this in our office. And I really believe that this cooperation and this MOU is the first stage for us between Keyvan and Mainline in China. But we discuss in the very details together to make something good happen in the very near future between Turkey and China. You are aware that for past few years, we had a great relationship between Turkey and China with different companies. And this is another success story for, let's say, not only Keyvan and Mainline, it's between Turkey and China. And in the aviation industry, I really believe in last meeting, it was during signing ceremony with the COMAC, we had Honorable Consular of China in our meeting, and this was very, for me, proud that he mentioned that relationship in aviation industry between China and Turkey is improving, and we see lots of flights between China and Turkey to IGA Istanbul Airport. This is a great sign of establishing a strong business between China and Turkey. And I am happy that our company is part of this success story. And once I thank you for joining us today. I also thanks Mainline team to join us here for this ceremony. And I wish that very, very near future, we share more and more success story between Mainline and Keyvan to you for sharing with other stakeholders in aviation industry. So thank you very much. I given a table to my friend if they want to have some small speak, please.
你讲，你请讲吧。I speak English, means David.
Okay. I will speak on behalf of our mainland team, and it's our pleasure to be in Istanbul, Turkey. It's our first time to be this country, nice country, and we arrived here on Saturday, and we have already visiting your cities, and it's very impressive. And we understand that Turkey and China, these are very great countries, and we have a great relation between the two countries. And since we are both company, we are in aviation, and it's our kind of privilege to know Keyvan and himself. And we met Keyvan as a team in Shanghai this March. And we are in the same industry. And China is quite a big aviation market. It's the number 2 in the world regarding to air traffic volume. So it's a big aviation companies. And also we know there's a need of a kind of aeronautical information support, and we know the needs, and we know Keyvan is a strong company in the world, to particularly in the database, aviation database. So we as a private company in China, we would like to make the bridge between the China market and here the Keyvan. So that's the purpose we are here. And as Keyvan mentioned, today we are honored to be here to sign the MOU with Keyvan. And next step, and we will move quick and move faster to create real the cooperation and to bring the Keyvan product and service into China market to serve the Chinese aviation industry.
İkinci sırasında olduğu bir pazar. Ama sadece ikinci sıraya büyük markette baktığımız zaman 4000'den fazla uçak var. 4000'den fazla uçak kuyruğu olurken artısı eVTOL, yani en büyük dünyanın eVTOL üreticileri Çin'de şimdi. Ve hatta satışa başladılar. Hatta bir iki ay önce de Dubai'de sunum yaptılar ve satışa hemen başlamışlar. Peki bunların ne ihtiyacı var? Dataya ihtiyacı var. Dünyada dördüncü olduğumuz zaman ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bu MOU'yu imzalıyoruz. Sadece bu bir giriş. Bahsettiğim gibi bu ilk firma değil. Yani biz öncesinde Comac'la imzaladığımız bir işbirliği, Nav China'nın imzaladığımız bir işbirliği. Mainline'da önemli ve değerli bir firma Çin'de. Bizim için de bu büyük bir pazara hakim olmak. Şimdi biz rakipten pay almaya çalışıyoruz. Yani dünyada dört, her zaman bahsediyorum. Dünyada dörtten biri olmak çok güzel ama zorluklarını yaşıyoruz. Rakibimiz güçlü bir rakip. Bundan pay almaya çalışıyoruz ve bu bir ekstra bir adım. Bizim adımıza ekstra bir adım.
Her gün müşterilerimiz Çin'de daha fazlasına, sayısal anlamda daha fazlasına erişiyoruz ve bu bizim için de ekstra bir gelir. Ülkemize döviz geliri. Yani burası önemli <clears throat> kısmını paylaşmak istiyorum. Döviz gelirimizi artmak, ihracatımızı artmak ve konsolosun bahsettiğini tekrar altını çizmek istiyorum. Bir Türk firmasının havacılık teknolojisini ihraç etmek. Bunu bahsedeyim. Tabii özetini bahsedeyim. Konuşmalarımızda sabah konuştuğumuz konu dünyada eVTOL araçları hemen herkes üretmeye başladı. Avrupa'da, Amerika'da, Çin'de bayağı firmalar üretiyor. Maalesef kamu kısmında, regulatory kısmında hala bir özel regülasyon veya yönetmelik ortada yok. Hala çalışıyorlar. Ve bunun için şimdi düşünüyoruz, bir drone, bir eVTOL bugün için bir sıkıntı yok. Yani ben kendi binana, kendi ofisimden bir kargo drone'u yönlendiriyorum Skyland'e. Herhangi bir sıkıntı yok çünkü yani ortam boş. Ama sizden 10 drone, benden 10 drone, yan firmadan 10 drone kalksa hava sahası ne olacak? Hangi bir trafik yönetim sistemi olacak? Dataya ihtiyacı olacak. Hemen tekrar data yönüne çıkıyor. Yani yaşadığımız konu aerospace'te, yaşadığımız havacılık sektöründe helikopter ve uçaklarda aynı şeyi daha alt seviyede dronlar için yaşamaya başlamamız gerekiyor. Yani hangi point'ten, hangi noktadan geçmesi gerekiyor, tehlike noktaları nerede, yaklaşmaması gereken noktaları hepsini daha iyi bir seviyeye getirmemiz ve datada kodlamamız gerekiyor. Yani herhangi bir yönetmelik yok bugüne kadar. Keyvan ilk bunu yapmış. Hazırlığını yapmış. Mainland'de, Çin'de en büyük dünyanın eVTOL üreticileri Çin'de hepsi. Mainland'da iyi ilişkileri var. İyi business değerlendirmiş, marketi değerlendirmiş. Şimdi bu işbirliğinde eVTOL marketinde daha iyi bir hizmetleri, datamızı eVTOL ilk sunmayı düşünüyoruz. Yani burada dünyada dörtten biri değiliz. Dünyada ilk navigasyon data for drone sunmayı düşünüyoruz ve beraber Çin pazarında beraber bu işbirliği düşünüyoruz.
Çok iyi. Çok güzel.
Yeah, I try to explain this business relationship.
Tebrikler.
Yeah, as I mentioned before that China, Turkey, we have a very good relation, but we have very good historical regions for that. And then, China, we have a Silk Road. Silk Road is from China to Western. And I believe that Turkey is one of the important stop of Silk Road, initially from China. And in the modern time, China, we have a called a One Belt, One Road initiative. I don't know if you are familiar. And this Chinese, it's a new Silk Road. And above this Silk Road, we try to To create or to build the Air Silk Road, meaning the Silk Road for aviation. Silk Road is a cooperation between China and other countries, in Western countries. So Turkey is one of the important stop for in the entire network of the cooperation. So in China, we see the quite importance of the country as Turkey. So we trusted the country, and this is a kind of foundation of us, Mainline, to work with the Keyvan company. And then Keyvan company in China is become quite emerging the good service provider. And regarding to the navigation database, it's number 4 in the world, because in China we have these other three like Jeppesen, Lido, or NavBlue. These are already now international provider. But Keyvan is a newcomer. It's a new star in this world, because particularly when the Keyvan obtained the certificate from Europe, from EASA, this gave the proof that the China market, Keyvan has a qualified product service into China market. This is the reason we are here to work with Keyvan to introduce the product more to China, to extend the existing market for Keyvan.
Dedikleri ilk Çin ve Türkiye'nin ilişkileri yıllardır iyi bir ilişki olduğu için siyaset konusunda, siyasi, ticari konusunda büyük bir bilançolarla çalışıyor iki ülkenin arasında. Güven ikinci önemli konu. Yani tabii ki siyasi konularında yaşadığımız her gün değişiklikler üzerinde beklentilere daha güvenilebilir bir ülkeyle çalışmak.
Evet.
Tabii ki bizim bahsettiği, kendisi de bahsettiği gibi bizim aldığımız sertifika, dünyada dördüncü sertifika bir önem arz ediyor. Üç, bizim rakipler zaten Çin'de çabalarını harcatmış, işlerini yapmış ama maalesef hepsi de başarılı olmamış. Şimdi üçü de kamu firmaları. Yani sonunda baktığımızda biri Boeing'e ait, biri Airbus'a ait, biri Lufthansa'ya ait. Tam politik noktalarına ilişkileri var. Yani Çin'de yaşadığı zorluklar, yani ben kendi adıma, sorry, I just want to, I'm trying to
Some background.
explain your word in the Turkish, but I want also to give the, if you allow me, to give the Huawei and Google example. Is it okay for you that I explain them this example? Yani yaşadıkları, bakın şimdi bir Huawei var.
Evet.
Cep telefonu üretiyor. Sonra yazılım kimden geliyor? Google'den geliyor.
Google'dan.
Yaşadığı tam bir siyasi olayla güncellemeler kesiliyor. Yani burada marka değeri büyük bir marka, çok önemli bir marka. Dünyada herkesin en az elinde duran bir cep telefonu.
Evet.
Ama ne oluyor? Marka değerini etkiliyor. Şimdi Çin aynı şeye devam etmek istemiyor. Yani daha farklı bir, daha uzun vadeli bir partnerle yola çıkmak. Daha sertifikası var partnerin.
Aynı datanı üretiyor, aynı kalitede veya hatta bazı noktalarda daha üst seviyede kalite, daha büyük bir kapsamda data üretiyor. Ondan yola çıkmak istiyor ki Türkiye ve Çin'in ilişkileri de bir artı, değer katkısı var bu konuda.
Evet. Teşekkür ederiz.
Sorry, I <laughs>
That's okay, no.
Gayet.